Bakın bir kongre yapıyoruz. Salgının olduğu bir dönemde kongre yapıyoruz. Ve Rize'de salon lebalep dolu.
Ne zamandır duymuyorsunuz özgür birkaç kelime, korkmadan dile getirilen düşünce, yargılanmayan doğru haber, güven ve huzur dolu yarınların hayallerini, adaletin tecelli ettiğini, boş vaadin dışında gerçek başarı öykülerini, evlatlarımızın istikbalinden şüphe duymayan anneleri, babaları. Hayalimiz, istikbaliniz. Sizler için varız. İstikbalimiz sizlersiniz. Size inanıyoruz. Sizin için çalışıyoruz. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Fahri Yıldırım, Cumhuriyet Halk Partisi Çankaya İlçe Başkanı.